Dördüncü evre ve ileri derecede kanser hastası olduğunu ve ameliyat sonrasında bile çok az bir ömrünün kaldığını bize ilettiler. Anneannem ameliyattan çıktıktan sonra doktorlar bir veya iki ay en fazla yaşayabileceğini söylediler bize.
Bir yandan tıbbi tedavileri sürerken bir yandan da bizim önerdiğimiz fitoterapi desteği ve beslenme kürleri uygulandı.
Hastamızın kendi doktorları da tahliller yapıldığında, filmler çekildiğinde karşılaştıkları sonuçla kendileri bile şaşırdılar. Ve bu bir mucizeydi aslında. Dördüncü evre ileri derecede kanser hastası, kolon kanseri olan, bize bir ay içerisinde ölebilir dedikleri hasta resmen hayata yeniden gelmişti.
P E T taraması gayet sonuç olarak iyi çıkmış ve neoplazma dair herhangi bir bulgu yok. Yani sağlıklı bir insandan hiçbir farkı yok. Zaten kendisi de öyle olduğunu ifade ediyor, değil mi?
He.
Günlük işlerini yapıyorsun.
Kendimi çok iyi hissediyorum.
Evet. Böyle yürüyebiliyor musun epey?
He, yürüyeceğim.
Ne kadar yürürsün çıktığın zaman?
Bayağı yürürüm, gidebildiğim kadar giderim.
İyi ki Şenol hocamızla karşılaşmışız, iyi ki bu yöntemi bulmuşuz. Ekibine, bizzat kendisine çok teşekkür ediyoruz. Herkese umut olmasını diliyoruz.